Uzmanlar bu hafta veri gündeminde ABD'de perakende satışlar, sanayi üretimi ve konut başlangıçları, Avro bölgesinde büyüme ve enflasyonun öne çıktığını belirterek yurt içinde ise nispeten zayıf bir akış olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası toplantı tutanaklarının izleneceğini bildirdi. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın açıklamasında sıkı duruşun devam edileceğini, Temmuz ayı enflasyon oranlarının biraz artması, faizlerde indirime gidileceği ve bu durumunsa piyasaların bir miktar nefes almasını sağladığını söyleyen para piyasaları uzmanı Muammer Bingöl, FED'in yapacağı açıklamaya göre altın ve dövizde bir miktar yukarı seviyelere ivme kazanacağını belirtti.
Diğer yandan dışarıdaki gelişmeler çok önemli bizim için. FED toplantısından çıkan kararlar vardı. FED önümüzdeki günlerde piyasalara verdiği arz miktarında azalmaya gideceğini, paraları azaltacağını açıkladı. Bu altına darbe vurmuştu. Altın 500 seviyesinin altına geldi gram altın. 498 seviyelerinde, daha sonra 484'lere kadar düştü. Altında önümüzdeki süreç içerisinde özellikle FED'in yapacağı açıklamalar çok belirleyici olacaktır. FED'in yaptığı açıklamalar eğer tekrar piyasalarda tahvil alımlarında bir hızlanma olacak olursa bu altına yarayacaktır. Altında yukarı hareketler olacaktır. Diğer yandan FED'in enflasyonla ilgili endişelerini dile getirdiği toplantı olmuştu. Enflasyonda yükseliş var. Bunu faiz artırımlarıyla engelleyeceğiz açıklaması vardı. Bunu da 2022'de yapacaktı. Bu dolara tüm dünyada alım getirdi. Özellikle dolar endeksinde de yükselme görüyoruz. Bu dışarıdan bize karşı büyük bir endişe olduğunu söyleyebilirim. Daha doğrusu gelişmekte olan ülkelerin hepsi için olumsuz bir gelişme.
Yeni haftaya başlarken döviz kurundaki son durumu anlatan Bingöl, kısmi düşüşlerin olabileceğini ifade etti.
Dolar TL şu anda 8.48 alış, 8.50 satış. Euro TL 9.99 yani 10 seviyesinde alış, 10.20 seviyesinde satış olduğunu gözlemliyoruz. Gram altında da 484 alış, 485 satış seviyesinde hareket ediyoruz.
Yeni haftaya altın düşüşle başlarken FED'in açıklaması altının seyrini önemli ölçüde belirleyeceğini belirten İzzet Kiraz, Covid-19 virüsünün delta varyantları vakaların yükselmeye devam ederse piyasaların da sıkıntıya girebileceği, altın ve döviz kurunda ani bir yükselişin olma olasılığının yüksek olduğunu ifade etti.
FED'in bazı açıklamaları olacak. Altın ona göre yönünü belirleyecek. Tabii bununla beraber bir delta sıkıntısı var ki Çin'i çok baskılıyor şu anda. Genel olarak dünyada delta virüs pandeminin yeni bir dalgası ortaya çıkarsa bunun sonuçları biraz ekonomik anlamda ağır olur. Piyasalarda ciddi çöküntüler yaşanır. Tabii bu da altını, emtia, dövizi yükseltir. Şu an için görüntü bu. İç piyasaya bakacak olursak da gurbetçinin gelmesi, turistin gelmesi, düğünlerin olması çarşı esnafının birazcık daha olsa yüzünü güldürdü. Biraz daha böyle devam etmesini umuyoruz. İnşallah Daha daha iyi olur. Esnafın yüzü güler, ekonomiye hayat gelir diye düşünüyoruz. Esnafın yüzü güler, ekonomiye hayat gelir diye düşünüyoruz.
Yeni haftaya başlarken altın piyasalarındaki son durumu anlatan Kiraz, gelişmeler neticesinde altın kurunda bir artışın olabileceğini ifade etti.
Şu an için çeyrek altın 810-820 bandında seyrediyor. Yarım altın 1640 lira, Cumhuriyet altını 3280 lira, Ata lira 3380 lira, gram ise 8150 lira, 22 ayar bilezik de 474 liradan işlem görüyor. 24 ayar has altın gram altına 485-486 liradan işlem görüyor an itibariyle.